Radyo Toros'tan herkese merhaba. Bugün oldukça özel bir programla karşınızdayız. İnci Yılmaztürk ben. Gelecek biziz, kaderimizi biz yazarız diyen kadınları temsil eden KADER Adana Şubesi Başkanı Sayın Zuhal Özbelli bizlerle bugün. 25. yılını kutluyor bu arada KADER. Ne mutlu, yani nice nice 25 yıllara diyorum.
Teşekkür ederiz.
Çünkü kadının siyasette, her alanda çalışma ve sosyal yaşamda var olması bizler için büyük bir kıvanç ve büyük bir onur. Biz kadınlar olarak 8 Mart'ı önemsiyoruz ama her günün 8 Mart olmasını temenni ediyoruz. Bir de böyle bir durum var.
Kesinlikle.
Başkanım hoş geldiniz. Sayın Zuhal Özbelli, Kadın Adayları Destekleme Derneği KADER Başkanı, Adana Şube Başkanı Sayın Zuhal Özbelli.
Hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir programa bizi davet ettiğiniz için. Kendimizi anlatmakta çok daha görsellik artı bu tür programlar bizim kendimizi anlatmamızda çok önemli. Biz teşekkür ediyoruz öncelikle.
Başkanım, kendinizi anlatmakta zorlanıyorsunuz. Bizler sizi tanıyoruz. Ama bizi izleyenler ve dinleyenler. Bu arada www.radyotoros.com web sitemiz üzerinden bizi dinleyebilir. Radyo Toros'un YouTube hesabından ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri dinleyebilirsiniz diyorum. Zuhal Özbelli kimdirle başlamak istiyorum. Artık KADER ailesiyle nasıl buluştu, nasıl bir araya geldi ve çok kısa süre oldu. Başkanlık yapıyorsunuz bu arada.
Evet. Ben Zuhal Özbelli, Adana doğumluyum.
Evliyim, bir oğlum var, bir gelinim var. İnşallah torunum da olur dermişim.
İnşallah, inşallah. Çok güzel bir duygu.
İnşallah, İnşallah. Kader'le 2019 yılındaki yerel seçimlerde tanıştım. Ben Yeni Baraj Mahallesi muhtar adayıydım. O arada Kader'in Adana Şubesi'nin bir muhtarlık çalışması ile ilgili bir programı vardı özellikle. Bir çalıştay yapılacaklardı ki ileriki dönemlerde süre içerisinde anlatacağım bunu. O vasıtayla tanıştım. Yaklaşık 2019'dan beri Kader'deyim, kaderliyim. 2020 yılının Ocak ayında yönetimdeydim, başkan yardımcısıydım, sekreteriydim. Sonra bir başkanlık oldu, yönetim değişikliği oldu. 2022 yılının 5 Şubat'ında biz bir genel kurulu yaptık. 12. olan genel kurulumuzu. Orada seçilmiş olarak bir başkanım şu anda.
Yani hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun hepimize.
Kader'in ülke genelinde yaptığı çalışmalar neler? Yani Adana Şube olarak siz neler yapıyorsunuz? Muhtemelen paralel birlikte bir çalışma yapılıyor.
Tabii, tabii.
Bununla da ilgili açıklama yaparsanız başkanım.
Şimdi Kader 4 Mart 1997'de kurulmuş bir kadın örgütü. Bu arada biz de Adana Şube olarak 1 Kasım 1999'da kurulmuşuz. Kader'in hani kendilerine erkekler tarafından tayin edilen, yani kaderine karşı çıkma mücadelesinde hani ironik olarak verilmiş Kader ismi öyle almıştır. Çok ilginçtir yani. <laughs> Kadın Adayları Destekleme Derneği olarak 25. yılımızı kutluyoruz ülke genelinde. 5 şubemiz, 2 temsilcimiz var. Tüm Türkiye için söylüyorum. En büyük şubesi Adana'dır bu arada. Kader'in misyonu, özellikle amacı bütün her alanda eşit temsili savunuyoruz biz. Yani sadece kadın olsun değil, kadın erkek eşit olsun istiyoruz. Fırsat eşitliği istiyoruz. Yönetimde ve politikada her tür alanda kadın erkek eşitliğini istiyoruz ve bunun için çalışan bir derneğiz. Tüm Türkiye'de sosyal ve siyasal yaşamda kadınların erkek egemenliğine karşı durmak için, eşitlik için uğraşıyor. Karar alma organlarında eşitlik olsun istiyoruz. Kadınlara yönelik ayrımcı ifadeler olmasın istiyoruz. Parti üyesi kadınlarla beraber ortak çalışıyoruz. Ve kader olarak hiçbir, yani bütün siyasi partilere eşit mesafede duruyoruz. Sadece şu şeyin siyasi partinin, bu siyasi partinin bir derneği değil, uzantısı değiliz. Bütün partilere, Türkiye'deki bütün partilere eşit mesafede duran bir derneğiz. Bütün çalışmalarımız bununla ilgili.
Ve genel ve yerel seçimlerde kadın adayları mümkün olduğu kadar teşvik etmek için uğraşıyoruz. Biz Adana Kader olarak da genel merkezin çalıştığı ya da yaptığı bu çalışmalara payda mıyız? Evet, kesinlikle paydayız. Beraber aynı şekilde ortak gidiyoruz. Adana Kader olarak 2019 yerel seçiminde mesela çok ciddi bir şey yapmıştır. Bir muhtarlar çalıştayı yapmıştır. Adana Kader, Çukurova Belediyesi ve Muhtarlar Federasyonu ile beraber tüm Türkiye'de 100 kadınla beraber muhtarlar çalıştayı yapmıştır. Bu gerçekten çok önemli bir çalıştaydır. Bunun için hani ikincisini yapacaktık, pandemi girdi falan, yapılamadı. Hani pandemi birçok yerde, yani ülkedeki bütün STK'lar için, hepimiz için bir durma noktası yaşatmıştır. Yani söyleyeceğim aslında bu kadar. Adana Kader olarak ya da genel anlamda Kader olarak
Yani işte ayrımcılığın her türüne karşı olmak, tüm yasal partilere, siyasal partilere eşit mesafede olmak, tüm partilerin kadın kolları ve kadın milletvekilleriyle eşit mesafede birlikte çalışmak.
karşıyız. Eşit mesafede durmak, çalışmak, parti üyesi kadınları güçlendirmek, görünürlüğünü kılmak.
Bunlar kaderin...
Yani partide çalışan kadınların, bunun parti olarak ayırmıyorum, A parti, B parti fark etmiyor.
Evet.
Bütün partilerde çalışan kadınların görünürlüğünü kılmak için uğraşıyoruz.
Peki size göre siyasette kadın sayısı biraz az bana göre. Size göre ne durumda?
Hepimiz için, hepimiz için. Bakın çok ciddi bir vahim bir durumdur yani. Bugün Türkiye'de düşünün ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 600 milletvekili var. Bunun sadece ve sadece 103 tanesi kadın. Bu %17'ye tekabül ediyor. Çok ciddi bir rakamdır. Muhtarlıkta olay çok daha kötü. Tüm Türkiye'de 50.157 muhtar var ve bunun sadece ve sadece 1086'sı kadın. %2.2'dir bu.
Yani.
Yani biz gerçekten kadınlar teşvik etmeliyiz. Muhtarlıktır, meclis üyeliğidir, milletvekilliğidir. Kadın olarak bütün yönetimlerde, bütün özellikle siyasi politikada ben varım demeliyiz artık. Biz varız demeliyiz. O koltukların yarısını istiyoruz biz. Ötesi yok.
Ki 25. yılda da özellikle bu vurguyu yapıyorsunuz kaderin kuruluşunun.
Kesinlikle. O koltukların yarısını istiyoruz. Hiçbir alternatifimiz yok.
Peki vermezlerse ne olacak başkanım?
Söke söke.
Vermiyorlar da, yıllardır vermiyorlar.
Söke söke. Mücadelemize devam edeceğiz. Biz 25 yıldır bunun mücadelesini veriyoruz. Bir 25 yıl daha mücadele veririz. Hiç önemli değil. Yani düşünün ki bu 8 Mart'ın oluşumu bile bir mücadeleyle gelmiştir. Yani 1857 yılında 140, Yani 140 bin, 40 bin, pardon 40 bin tekstil işçisinin daha iyi yaşam şartları için verdikleri mücadelede 120 kadının yanarak geldiği nokta bu.
Evet.
Yani 8 Mart'ın gelişi de böyledir.
Aslında Dünya Kadınlar Günü değil de Emekçi Kadınlar Günü, Dünya Emekçi Kadınlar Günü ki bir nevi aslında özel bir gün değil, bir kutlama falan değil bana göre de.
Kutlama olduğunu düşünüyorum. Ben o konuda biraz daha böyle farklı düşünüyorum. O 120 kadının yanması sonucu, yanarak vefat etmesi sonucu 1910 yılında Danimarka Kopenhag'da bir Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda bununla ilgili zaten 8 Mart öyle çıkıyor ortaya. Almanya'nın desteğiyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak belirleniyor. O 120 kadının yani yanarak can vermesinin sonucunda kazanımlar elde ediliyor. Daha iyi çalışma şartları, 16 saatlik çalışma şartları 10 saate düşürülüyor. Eşit işe eşit ücret geliyor. Çalışma şartları düzeliyor. Bu da bir kazanımdır. Biz onu da kutluyoruz aynı zamanda. Yani ben 8 Mart'ı sadece ve sadece anma olarak algılamıyorum. Yani hem anma, o kazanımların getirisinde de bir kutlamadır. O yüzden bu kadar coşkulu, tüm dünyada coşkulu olmasının nedeni bu. Anma olmuş olsaydı o gün için sadece saygı duruşu yapılırdı ve biterdi konu. Ama biz bunu artık bir coşkuya dönüştürüyoruz. Tüm dünyada dönüşüyor. Sadece bu Türkiye'de değil. Tüm dünyada 8 Mart bir coşkuyla kutlanıyor. O 120 kadını anmak adına.
Peki Adana Şube olarak yaptığınız çalışmalar ki ben sosyal medya üzerinden sizi takip ediyorum. Hiç boş durmuyorsunuz. Kadınlar adına yapılan tüm çalışmalara da destek veriyorsunuz KADER Adana Şubesi olarak. Bunlardan da bahsederseniz başkanım.
Şimdi bizim ilkelerimiz içerisinde bütün siyasi partilere eşit mesafede durmak, bunu uygulamaya çalışıyoruz. Ve bütün siyasi partilerin bize gönderdiği davetleri ya da onların yapacakları bir atölye çalışmasıdır, bir paneldir ya da ne bileyim bir eğitim programıdır. Mutlaka katılıyoruz KADER olarak. Çünkü biz kadınlar olarak bir arada olmalıyız. Bunun siyasi anlayışı yok, bunun siyasi düşüncesi yok. Kadın ne kadar kadın bir aradaysak o kadar mücadelemizi daha net bir şekilde anlatıyoruz. Hani eskilerin bir sözü vardır. Bir elin sesi var, iki elin nesi var. Gerçekten öyledir. 5 kadın bir arada 5 kadındır ama 150 kadın 150 kadındır. Bu bir gövde gösterisidir.
Yani güçlü olmak için bir arada olmak gerekiyor.
Bir arada olmalıyız. Şimdi Adana Kader olarak bizi duyan var mı? Duyan var. Şimdi eğer siyasi politika, siyasetin içerisinde herhangi bir adaylığı söz konusu olduğunda kaderi biliyor zaten. Kaderi biliyor, bize geliyor ve biz ona her tür desteği yapıyoruz. Ama adımızı çok fazla böyle bir tık daha duyurmalıyız. Yani Biraz daha duyurmalıyız diye düşünüyorum. Bunun için çalışmalar yapıyoruz.
Yani bu,
Bunun için Adana Kader Şube olarak eğitimlerimiz, atölye çalışmalarımız olacak.
evet.
Yeni dönem içerisinde yönetim olarak kararlarımızı aldık. Siyasette kadın için, özellikle bunun için yapacağımız eğitim çalışmaları var. Derneğimizde yapacağız. İlk önce Kader üyelerine tamamı, bu arada 141 üyemiz var. Amacımız bu sayıyı 2022 yılında 200'e çıkartmak. Kendimizi daha çok göstermek. Önce kendi üyelerimize siyasette kadının var olmasıyla ilgili bir eğitim yapacağız. Sonra STK'lar, Adana'daki bütün STK'lar, partiler, partilerin kadın kollarıyla beraber ortak payda da bir çalışmalar düşünüyoruz.
Yani 141 üye aslında çok büyük bir rakam değil ama
Ama az da değil. Şu an Adana'daki bütün STK'ları düşünün. Yani tamamını gözünüzün önüne getirin. En çok üyesi olan dernek biziz. Çok ciddi bir sayımız var.
yani kadın dernek diyorum.
Aynen dernekleri içerisinde.
Hı hı.
Hani bunu dernek deyince mesela o atıyorum 200 dernek derken aslında 500'dür. İşte Kanarya Sevenler de bir dernektir.
Evet.
Hani o anlamda düşün ama ben kadın çalışmaları üzerine yapılan derneklerden bahsediyorum. En fazla üyeye sahip olan dernek biziz. En çok ses getiren dernek biziz. Daha çok sesimizi duyurmak için daha çok üye yapmamız ve daha çok çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Etkinlik yapmamız gerekiyor inşallah.
Ya, tabii ki etkinlikler önemli ama şimdi bir kadın düşünün. Ben kendime örnek vereyim.
Tamam.
Ben çalışan bir kadınım. Ben de sizin gibi iki kızım var. Allah bana nasip etti.
Allah bağışlasın, amin inşallah.
Bir de torunum var.
Çocuklar bana da inşallah.
<laughs> Yani sabahtan akşama kadar çalışıyorsunuz. Akşam eve gidiyorsunuz. Akşam çocuklarınıza annelik yapıyorsunuz. Evinizin işini yapıyorsunuz.
Çok.
Ve bu arada sosyal yaşantıya da zaman ayırmak zorundasınız. Ki bunu da çoğu kadınlar yapamıyor. Artı biz bu şekilde çalışırken evde sabahtan akşama kadar çalışan kadınlarımız var. Şiddet gören kadınlarımız var.
Hepsinden önemlisi.
Yani bunlarla da ilgili yapılan çalışmalar vardır muhtemelen.
Şimdi kadına şiddetle ilgili <clears throat> bizim kendi tüzüğümüzde bununla ilgili mutlaka yanında mıyız? Yanındayız. Yani bu konuda hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Hilafsız yanına yani. Böyle bir şeyimiz yok. Çalışmalarımız bizim kader olarak söylüyorum. Daha çok siyasi ve yönetim kadrolarında kadınların var olmasını, eşitlik ilkesini istiyoruz. Fermuar sistemini istiyoruz. Yani bugün belediye, mesela belediye örnek olarak vereyim. Belediyelerde başkan yardımcıları varsa hepsi erkek olmasın. Kadın da olsun. Kadın bakış açısını biz Tüm siyasete, tüm politikaya, tüm kamu kurumlarına bunu yerleştirmek istiyoruz. Kadın bakış açısı her yere girmeli. Bu nedir? Özgürlüktür. Bu nedir? Toplumsal cinsiyette fırsat eşitliğidir. Biz bugün toplumsal cinsiyet eşitliği için, yani kadınlar bangır bangır bağırırken biz biyolojik eşitlikten bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz öyle bir şey değil. Fırsat eşitliği istiyoruz.
Evet.
İstediğimiz tek şey fırsat eşitliği. Bir erkeğe bir milletvekili olacağı zaman mesela adını yazdırıyor, işte neyse milletvekili oluyor. Ama bir kadın milletvekili olmak istediğinde nitelik ve nicelik aranıyor. İşte evli misin, kaç çocuğun var, çocukların büyümüş mü, emekli misin, mal varlığın var mı? Bunlar erkeklere sorulmuyor. Bunlar sadece kadınlara soruluyor. Biz bu noktada diyoruz ki fırsat eşitliği olsun. Erkeğe sokmuyorsanız o soruları, bunlar nicelik nitelik aramıyorsanız kadında da aramayın.
Evet.
İnsan olarak bakın. Yani sonuçta bir insan, kadın erkeği, Neşet Ertaş'ın bir lafı vardır. Kesinlikle çok severim. Kadın insandır, erkek insanoğlu. Çok doğru bir laftır. Yani ona insan olarak bakmak lazım. Kadın erkek olarak değil. Yani milletvekilliğinde çok belirgin yaşadığımız bir şeydir bu. Kadınlarda nicelik nitelik aranır.
Bir de siyasi partilerin galiba böyle işleyiş tarzında da bu tip şeyler doğuyor. Fırsat eşitliği tanınmıyor kadınlara.
İşte kotalar, bu kotada,
Kotalar var, tamam var ama adı var. Bana göre adı var. Evet, ilk sıralarda bakıyorum çoğu zaman erkek arkadaşlarımız oluyor. Aşağı sıralara baktığımız zaman kadınlar oluyor. Seçilmeyecek noktalarda kadınlar oluyor.
yani bunun için işte çalışmalar yapıyor. Kader'in burada girdiği nokta işte biz inatla fermuar sistemi, fermuar sistemi diye kastettiğimiz bu. Yani bugün bir milletvekili normal şartlarda Adana için söylüyorum, 15 tane milletvekili adayı belirleniyor.
Evet.
Ama ilk 5'e 6'sı giriyor. Fakat ilk 5-6'ya erkekler konuluyor. 15'in içerisine bir bakıyorsunuz, evet 10 tane kadın olabilir ama seçilmiyor.
Evet.
Yani o değil.
Seçilecek noktada değil.
Yani bu ciddi bir sıkıntı. 15 tanelik bir liste hazırlanıyorsa, 15 tanenin içerisine ilk 6 seçiliyorsa, ilk o 6'nın 3 tanesi kadın, 3 tanesi erkek olmalı. Bunun için yani bütün kadınların dernek olarak da bir kenara koyun. Türkiye'de yaşayan gerçekten bir adım öne çıkmış kadınların hepimizin sıkıntısı bu. Hepimiz bunu istiyoruz.
Tabii ki tüm siyasi partilerde yaşanıyor bu.
Tabii yani bunu kader bunun için uğraşıyor ama kader olarak düşünmeyin. Gerçekten bu ülkede biz kadınların istediğimiz bu. Eşitlik istiyoruz. Fırsat eşitliği istiyoruz. Toplumsal cinsiyette fırsat eşitliği istiyoruz.
Evet, yani boşu boşuna da söylemiyorsunuz. Gelecek biziz, kaderimizi biz yazarız diye.
Ve kaderin 2000 yani 25. yıl sloganında bu sloganla girdik. Evet, kader biziz.
Geleceği de bizi.
Geleceğimizi biz yazarız ve biz o koltukların yarısını istiyoruz. Kader biziz. Kaderimizi biz yazarız ve o koltukların yarısını istiyoruz. Çok net.
Türkiye genelinde 5 şube var sanırsam, değil mi?
5 şubemiz var, 2 temsilcimiz var, temsilcilik.
Evet. Sayı daha da artmalı aslında.
Ya bu konuda biraz nasıl diyeyim, hani insanlar dernek konusunda böyle bir tık duruyorlar. Hani gönüllümüz çok mesela. Gönüllümüz çok. Geliyor derneğe üye ol diyorsun. Hayır ben her tür etkinlikte varım diyor. Hani böyle bir tık orada işte işin içine maddiyat mı giriyor? Ya da böyle biz hala bir tür sindirilmiş kadın çok giriyor ya işin içerisinde. Hani ne gereği var, ne işin var senin derneklerde diyor mesela. Ne yapacaksın? Muhtar mı olacaksın diyor. İşte meclis üyesi mi olacaksın? Eşinden bahsediyorum. Ne gereği var diyor. O da böyle olunca bu defa gönüllü olarak giriyor ama biz işte o gönüllülük değil, sayımızı çoğaltmak. Gönüllülüğe de okeyiz. Yani çok illa gelip o derneğe üye olmak değil mevzu.
Evet.
Yani kader olarak bir etkinlik yaptığımızda illa üyelerimiz olması gerekmiyor. Adana'da bunu duyan her kadın gelmeli.
Erkek üyeleriniz de var bildiğim kadarıyla ve de evet, onları hiç atlamayalım.
Bu arada evet, yani onu ben de
Özellikle de İsmet abi çok güzel reklamınızı yapıyor. <laughs> Çok güzel tanıtımınızı yapıyor.
bu noktada şunu söylemek istiyorum. Kader Kadın Adayları Destekleme Derneği. Yani kadını destekleyen kadın anlamında değil. Kadın Adayları Destekleme Derneği. Bir erkek bir kadını destekler mi? Destekler.
Evet.
Bu anlamda milletvekillerimiz var. Kendi üyemiz olan iki tane kadın milletvekili, üç, hatta üç kadın milletvekilimiz var. Biri Müzeyyen Şevkin, diğeri Tülay Hatimoğlu, diğeri Meral Danış Bektaş. Üç kadın milletvekilimiz var. Erkek milletvekillerimizden bize destek olan var. Burhanettin Bulut bizim üyemiz. Ayhan Barut üyemiz. Meclis üyelerimiz var. Kadın erkeği bak şimdi bu noktada ayırmıyorum. Yani derneğe üye olmak için illa kadın olması gerekmiyor. Böyle bir şey değil. Kadın Adayları Destekleme Derneği. Bu ne demektir? Bir kadını bir erkek de destekliyor.
Siz ayrım yapmamışsınız, yapmıyorsunuz ama yani sanki Cumhur İttifakı gibi olmuş.
Yapmıyoruz.
<laughs> Kaderin üyeleri de.
13 tane erkeğimiz var.
Millet İttifakı gibi. <laughs> Cumhur İttifakı'ndan katılan.
13 erkek üyemiz var. Bunlar bizim için kıymetli, biz onlar için kıymetliyiz. Yani tüm Türkiye'de böyle. Hani sadece Adana için söylemiyorum bunu. Tüm Türkiye'de erkek millet şeylerimiz, üyelerimiz de çoğunlukta.
Yani derneğin ismi Kadın Adayları Destekleme Derneği.
Destekleme Derneği.
Bu işin kadını erkeği yok. Kadın adayları destekleyecekseniz gelin kader çatısı altında buluşun diyorum. <laughs>
Evet, yerimizi size tarif edeyim. Gelmek isterseniz. Yerimiz çok güzel. Seyhan Başkent arkası, Başkent Hastanesi'nin arkasında.
Atatürk Caddesi ile kanalın arasında böyle Adana'nın eski evlerinden bahçeli, bahçemizde limon ağaçlarımız var. Çok böyle keyifli bir yer. İlla üye olmanız gerekmiyor. Gelin çayımızı için, çorbamızı için birlikte olalım. Birlikte olalım.
Yeter ki bizi tanıyın. Yeter ki.
Bizi tanıyın, bizi bilin.
<laughs> Evet. Yarın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Sizin de bu konuyla ilgili çalışmalarınız var.
Var.
Neler yapacaksınız başkanım?
Bizim 8 Mart'la ilgili 3 etkinliğimiz var. Etkinliğimizin biri bugün saat 1 ile 4 arası emekçi kadınlar, 7 emekçi kadın söyleşimiz var. Derneğimizde yapıyoruz. İşte eşi vefat etmiş, ayrılmış, çocuklarıyla kalmış, hayat mücadelesi vermiş, ayakta durmuş kadınlar hayat hikayelerini anlatacaklar. Biz hep birlikte beraber sohbet gibi, söyleşi gibi yapacağız. İşte milletvekillerimiz, STK başkanlarımız, meclis üyelerimiz var, kendi üyelerimiz var. Kalabalığız orada. 8 Mart günü sabah saat 10 ile 11 arası Duyu Kafe'de Adana Büyükşehir Belediyesi'nin kadın şoförlerini, işte o hatta o anda kaç tane denk düştü? 5, 5, 7, 7. Kadın şoförlerimize alkışlar eşliğinde, ıslıklar eşliğinde mor fular takacağız, çiçek vereceğiz ve ellerimiz patlayana kadar alkışlayacağız.
Ne mutlu size.
Üçüncü etkinliğimiz geleneksel olarak her yıl 8 Mart'ta kadar bir kahvaltı etkinliği düzenler. Bu yılda bu cumartesi, şimdi şey olunca aslında hep 8 Mart hafta sonuna denk düştüğünde hani bir gün öncesi bir gün sonrası oluyordu ama 8 Mart işte salı olunca hafta sonu olsun, herkes olsun. 12 Mart'ta bir kahvaltı etkinliğimiz var. Üyelerimiz, üye milletvekillerimiz, belediye başkanlarımızın eşleri, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız hep birlikte yine bir kaynaşma, kahvaltı etkinliğimiz var.
<laughs> Belki hanımlar da beyleriyle gelecekler. Değil mi?
Neden o?
Değil mi?
Çünkü erkek vekil şeyleri, üyelerimiz var.
<laughs>
Onlar da geliyorlar, öyle düşünün. Sonuçta üye olarak oraya geliyor. O yüzden sadece biz kadınları çağırmıyoruz zaten. Eşlerinizle beraber gelin.
Yani bu etkinlikleri kaçırmayın <laughs> diyorum ben de.
Bekleriz.
Son olarak Adanalılara, bizi izleyenlere ve dinleyenlere vereceğiniz mesajınız var mı başkanım?
Biz KADER olarak, Adana şube olarak ama KADER olarak, Kadın Adayları Destekleme Derneği olarak bizi destekleyin, biz sizi destekleyelim. Bir bütün olalım, çoğalalım. Kadınlar bir aradaysak daha güçlüyüz. Mücadelemizi daha kolay yaparız. 25. yılın sloganı olarak o koltukların yarısını istiyoruz efendim. Bu kadar netiz. Teşekkür ediyorum.
Biz de bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum.
Teşekkür ederiz.